Şu kamerayı denemeye diye çıktım. Bizim gruptan da kimse gelmeyince bugün tek başıma böyle Kuyucak'a doğru gidiyorum. Bu şekilde devamlı konuşmaya bir bahane arıyorum. Şu mikrofonun da ya daha doğrusu K bin altı yüz neydi lan bunun adı ya? K N altı bin yüzün e, interkomun mikrofonu bana yeterli olacak mı? Bak şimdiye kadar hep ön cam aşağıdaydı. Ön camı şimdi bir yukarıya kaldırıyorum. Kaskım zaten kapalı da. Ön camı kapattım. Rüzgar biraz daha kesildi. Ne hatta neredeyse tamamen kesildi. Ama böyle de camdaki sinekleri tabi temizlemediğim için arabaların ışığı yansıyor. Önümü çok güzel göremiyorum. Hızım yetmiş beş falan. Hani hocaların lafı var ya, sü-, görüş yoksa sürüş yok diye. Biz de görüş olduğu kadar sürüyoruz işte. yetmiş kilometrelik görüyorum, yetmişle gidiyorum. Daha fazla görsek daha hızlı giderdik. Hiç yok değil yani. Gözünü kapatırsan sürmezsin. Ya da bundan daha e, kısa mesafeli aydınlatan bir far varsa daha da yavaş gitmek lazım. Gerçi şu an kısa farlarım açık. Geçen nereden dönüyorduk ya? Şeyden, Karacasu'dan dönerken orada yol çizgileri de az, aydınlatma da yok. Oğlum ben bunu sollayabilir miyim? Sinyali verdim. Orada aydınlatma da yok. Uzunları ara ara açtım. Şöyle açıyorum. Şu anda çevrede araçların ışıkları da olduğu için uzunla kısanın arasındaki fark çok fazla belli olmuyordur belki ama bak şöyle. Ee, dağ yolunda ya da doğrusu Karacasu yolunda e, aydınlatmanın neredeyse hiç olmadığı bir ortamda uzunları açmak bayağı görüşü etkiliyor. Bak şu anda mesela şu orta çizgiyi tam göremiyordum. Bak kısayken göremiyorum, göremiyorum. Bak neredeyse burası otuz metre falan görüyorum. Böyle yine bir seksen yüz metrede orta çizgiyi görüyorum. Bu da benim biraz daha ne diyorsunuz o şey ha limit noktası. O e, limit noktasını belirlememi sağlıyor. Hem e, güvenli duruş mesafemi tespit etmemi sağlıyor. Ulan bu kitaptaki yazıları şey lafları ezberleyeceğim diye de uğraşıyorum illa doğru kelimeyi kullanayım diye. Ya uzunları açıyorum. Adamlar bana hiçbir şey demiyor. Ben hep uzunla mı gitsem acaba? Şimdi olur ya ileride bunları YouTube'a falan koyarsak hocalar yan ya gerçi bizi onlar kale alıp da yorum yapıp ya bir şey demezler herhalde ya. Vallahi uzunlarla ama gidemeyeceğim daha fazla, kamyoncuyu kızdırmayalım. Evet, seksen beş kilometreyle gidiyoruz. Önümüzdeki araçlar Ah, esnedim. Önümüzdeki araçların ışıklarından onların önündeki boşluğu görüyorum şu anda. Ee, stop lambaları da ee, yine bana bir kılavuz oluyor yol hakkında. Tabii yani o kadar da tavuk karası gece körü değilim de, ama daha böyle gündüz gibi olmuyor tabii. Aydınlatmaların olmadığı zaman da kötü. Ula sırtım ağrıdı ya. Ben gari kışlık montu giymem gerekiyor herhalde. Nereye geldik lan? Bura mıydı yoksa duracağımız yerler? Herhalde bura mıydı ya? Dur bakayım. Bura can restoran olduğuna göre. Yok ya. Ha işte şurası sağlam kokoreçin olduğu yer. Aha. Molamızı verelim şurada. Kamerayı da bir kurcuklayalım ondan sonra. Aha, bu sallanıyor ya la. Bu kadar nereden sallanıyor onu da bir çözeyim. Neyse. Şu anda hala kayıt ediyor herhalde. Koltuğu aç. Oo, motorlular da hızlı geçiyorlar. Millet zorlu. Şimdi kayıtı bitireceğim artık.